Of, of, of. Akşamki parti için güzel bir kıyafet bulmam gerekiyor. Bu üstümdekiler çok çirkin. Of. Of. Hı? Burada yumurtalar var. Ve kürek. Acaba aradığım kıyafet bu yumurtaların içinde olabilir mi? <laughs> Bakmadan bilemem. Ay. Önce bu yumurtayı açalım. Ay. Ay. Aa. Yumurtanın içinden de kendisi kadar kum çıktı. Acaba kumun içinde bir şey var mı? Kazmalıyım. Ha, bir şey var orada. Bu bir biberon. Susamıştım. Burada bir yumurta daha var. Acaba bu yumurtanın içinde kıyafet çıkar mı? Açıp bakalım. Ay, içinde orbisler var. Rengarenk orbisler. Hah, burada bir kıyafet çıkmış. Umarım parti için uygundur. Hemen giymeliyim. Burada bir şapka. Eteği. Üst için bir bluz. Ve ayakkabılar. <laughs> Sanırım böyle parti için pek uygun olmadım. Bu kıyafet çıktığına göre başka kıyafetler de çıkabilir. Aramaya devam etmeliyim. Bir yumurta daha. Yumurtayı açalım. Mavi kumlu çıktı. Bu mavi kumu mavi kürekle kazacağım. <laughs> Ay, ay. Ay. Sertmiş. Ay. Ay, umarım buradan çıkar. Bu kumu kazmak çok zor.
Aa, burada bir şey var. Aa, bu kanatları olan bir sırt çantası. Çok güzel ama baloya uygun değil. Aramaya devam etmeliyim. Burada bir yumurta daha var. Bu mavi yumurtayı da açalım. Ay. Aa, içinden yeşil kum çıktı. Kürek nerede? Kürek. Hah, işte burada bir kürek var. Hem de simli simli. Ve kazıyalım. Oy. Ay. Oy. Evet. Ay. Ah, burada bir şey çıktı. Bu bir ayakkabı. Bu kadar mı? Bakmaya devam etmeliyim. Ay. Ay. Ah, bir şey daha var. Ah, sanırım bu bir elbise. İşte bir ayakkabı daha ve taç çıktı. Çok iyi. <laughs> İşte bu kıyafetlerle baloya gidebilirim. Hemen giyeceğim. <laughs> İşte baloya böyle gidebilirim. Harika. <laughs> Sonunda istediğimi buldum. Geç kalmadan gitmeliyim.